Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Birkaç gündür Irak'ta önemli gelişmeler yaşanıyor. Yine bugün de operasyonlar yapıldı, ondan bahsedelim. Terör örgütü P K K'nın Musul'a bağlı Sincar ilçesinde sözde liderlerden birinin heykelini diktiği ifade edildi. Daha sonrasında Sinuni kasabasında Türk hava saldırısıyla etkisiz hale getirilen sözde liderin Sincar'da heykelinin dikilmesi bölgede yaşayan Türkmenler tarafından tepkiyle karşılandı. Yine bugün önemli bir gelişme yaşandı. Irak merkezi hükümetine bağlı askerlerin Sincar'a operasyon düzenlediği belirtiliyor. Bununla ilgili görüntüler servis edilirken birçok teröristin silahları ve araçlarıyla birlikte gözaltına alındığı duyuruldu. Sincar örgüt için çok önemli. Kandil'den daha fazla teröristin burada olduğu biliniyor. Yine konum itibariyle stratejik bir bölge olarak değerlendiriliyor. Irak ordusunun Sincar'da ele geçirdiği silah ve mühimmatları da görmektesiniz. Irak ordusu on teröristi tutukladığını ifade ediyor. Irak yıllardır buradan teröristlerin çıkmasını istese de pek fazla hamlede bulunmamıştı. Sadece lafta kalıyordu. Sonunda küçük de olsa operasyonun yapıldığını görmekteyiz. Bu bağlamda geçen günlerde Irak Genelkurmay Başkanı'yla Türk Büyükelçimiz Ali Rıza Güney'in görüştüğünü de hatırlatalım. Diğer haberimiz, Ukrayna medyası Biden'a tepki gösteriyor. Biden şu açıklamayı yapmıştı. Rusya, Batı'yı, A B D'yi ve NATO'yu ciddi anlamda test edecek. Bence Ukrayna'ya girecek açıklamasını yapmıştı. Her ne kadar A B D'de Psaki'den düzeltme metni yayınlansa da Ukrayna halkı Biden'a destek olmadığı için tepki gösteriyor. Amerikan havalimanlarında sorunlar yaşanmaya başladı. Birçok büyük uluslararası havayolu şirketinin beş G teknolojisine geçiş süresi boyunca oluşabilecek potansiyel riskler nedeniyle A B D uçuşlarında düzenlemeye gittiği duyuruldu. Havayolu şirketleri A B D'de beş G teknolojisinin devreye sokulmasının uçaklarda teknik sorun oluşturabileceği endişesiyle uçuşlarını iptal ediyor ve bazı uçak modelleri de değiştirilmiş durumda. Bunun dışındaki haberlerimiz, Cezayir'in kuzeybatısındaki Sahra Çölü'ne son kırk iki yılda beşinci kez kar yağdı. Sahra Çölü dünya üzerinde en sıcak çöl olarak biliniyor. Yazları sıcaklığın elli sekiz dereceye kadar çıktığı da not düşülmüş. Bunun dışında dünyadan çok sayıda haberimiz var. Her zaman olduğu gibi Orta Asya basınına bakalım. Özbekistan yurt dışında ölen beş yüz on sekiz vatandaşının cenazesini teslim aldığını duyurdu. Bununla ilgili haber servis ediliyor. Genellikle Rusya'da çalışan göçmenlerden bahsedilmiş. Kazakistan'da Savunma Bakan Yardımcısı da görevden alındı. Darin Tuyakov'un Kasım Cömert Tokayev'in Akorda tarafından yayınlanan emriyle görevden alındığı duyuruldu.
Bunun dışında Almatı'da gözaltına alınan isyancılara silah dağıtan üç şüphelinin gözaltına alındığı duyuruldu. Kırgızistan Devlet Başkanı Sadır Japarov, Devlet Ulusal Güvenlik Komitesi'ne talimatta bulundu. Devlet memurlarının sahte diplomalar ve yabancı vatandaşlık için geniş çaplı kontrol yapması talimatını veriyor. Kendisinden bu şekilde ülke için sorun oluşturabilecek bir konuya yönelik açıklama yapıldı. Planlı teftiş yapılacak. Jogorku Keneş Kırgızistan Meclisi tarafından da bu şekilde bir kararın alındığı belirtiliyor. iki bin yirmi iki yılında ülkemizin milli katılım sağlaması planlanan savunma sanayi fuarlarının listesi yayınlandı. ADEX fuarı Azerbaycan'da yapılacak. Daha sonrasında DIMDEX fuarı yapılacak. Katar Doha'da. İDEAS fuarının Pakistan Karachi'de yapılması bekleniyor. International Defense şeklinde geçiyor. Yine bunun dışında birçok ülkede fuar olacak. Örneğin Malezya'da, Filipinler'de, Endonezya'da, Güney Afrika'da ve Şili'deki fuarlara ülkemizin katılması bekleniyor. Aslında Avrupa'daki fuarlara katılmak da bizim için iyi olurdu fakat nedense Avrupa tercih edilmemiş, en çok silah satışının yapıldığı kıtadan bahsediyoruz. Dolayısıyla neden Avrupa'da fuara katılmıyoruz? Bu da ilginç. Yeni Zelanda'ya gidiyoruz. Yeni Zelanda'dan haberimiz var. Yeni Zelanda yanardağın patladığı Pasifik Okyanusu'ndaki ada ülkesi Tonga'ya yardım malzemesi gönderdi. Yeni Zelanda Hava Kuvvetleri tarafından yardım malzemeleri uçağa yüklenerek daha sonrasında Tonga'ya iniş yaptı. Bununla ilgili görüntü servis ediliyor. Kapalı Maraş'a gidiyoruz. kırk altı yıl sonra iki bin yirmide kademeli olarak kısmen açılan Kapalı Maraş'la ilgili resmi açıklama yapıldı. Ziyaretçi sayısının üç yüz otuz bin olduğu ifade ediliyor. Bu şekilde resmi bir açıklama yapıldı. Bilindiği gibi Maraş'ta şu ana kadar yüzde üç buçukluk bölüm askeri bölge statüsünden çıkarılmıştı. Bunu da not düşelim. Yani çok küçük bir bölümden bahsediyoruz. Genellikle plaj kesiminde sekiz yüz metrelik plaja insanların gittiği de not düşülmüş. İdlib'e gidiyoruz. Görüntüler Suriye'den. Geçirdiği trafik kazası sonucunda vefat eden Konyasporlu milli futbolcu Ahmet Çalık'ın ailesi tarafından bağışlanan yedi yüz elli gıda kolisinin İ H H İnsani Yardım Vakfı tarafından Suriye'nin İdlib ili kırsalındaki çadır kamplarda dağıtıldığı duyuruldu. Vefat eden Konyasporlu milli futbolcunun ailesi tarafından savaş mağduru sivillere ulaştırılması amacıyla bağış yapıldı. İçerisinde bakliyat, sıvı yağ ve kahvaltılık ürünler gibi temel gıdaların bulunduğu koliler İ H H ekipleri tarafından dağıtılıyor. yedi yüz elli adet gıda kolisinin dağıtımından görüntüler görmektesiniz. Bununla ilgili Ahmet Çalık'ın ailesinden de açıklama geliyor.
doksan dört doğumlu Ahmet Çalık on bir Ocak'ta Ankara-Niğde güzergahında trafik kazası sonucunda vefat etmişti. Bunu da hatırlatalım. Bunun dışındaki haberimiz Afganistan Herat'tan olacak. Elimizden geldiği kadar Afganistan'dan haberler aktarmaya devam ediyoruz. Bu sefer kısa bir haber. Anadolu Ajansı Afganistan'ın tarihi yapılarından görüntüler servis ediyor. Görüntüler Herat'tan. Herat'ta Afganistan'da tarihi musalla minarelerinden görüntüler servis ediliyor. Yine Herat vilayetindeki Herat Kalesi'nden görüntüler ve Afganistan'ın Herat vilayetinde bulunan dünya için önemli isimlerden birisi olan Ali Şir Nevai'nin türbesinden görüntüler de servis ediliyor. Afganistan'ın Herat vilayetindeki tarihi yapılar ziyaretçilerini bekliyor cümlesi kullanılmış ki tabi Taliban oradayken kim orayı ziyaret etmek ister, o da ayrı bir soru işareti. Yine İ H H'dan Suriye'de kar ve yağmurdan etkilenen kamplar için acil yardım çağrısı yapıldı. Bununla ilgili Anadolu Ajansı tarafından yirmi Ocak'ta yeni bir video servis edilerek yardım çağrısının haberi aktarılmış. İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Genel Başkanı Bülent Yıldırım tarafından acil olarak yardım yapılması gerektiğine dair haberler servis ediliyor. Almatı'da çıkan isyanlarda öldürülen insanların gizli mezarlarının keşfedildiği duyuruldu. Bununla ilgili haber servis ediliyor. Almatı'nın gizli bölgelerine defnedilmiş kırk bir cesetten bahsediliyor. Bununla ilgili Kazakistan tarafından soruşturma yapılacağı da not düşürmüş. Ülke topraklarında olağanüstü halin dün iptal edildiğini de hatırlatalım. altı yüz doksan beş kişi hakkında ceza davası açılırken iki yüz yirmi beş kişi öldü. dört bin beş yüz yetmiş sekiz kişi ise yaralanmış durumda. Ölenlerin on dokuzu güvenlik görevlisi, Birleşmiş Milletler ise yaklaşık bin yaralı olduğunu ifade ediyor. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bir haftadır Suriye'deki bütün bölgeleri geziyoruz. Arkadaşlarımızla beraber yardımları organize ediyoruz, ulaştırıyoruz. Çocuklara, kadınlara, ihtiyaç sahiplerine. Bu hafta gerçekten e, kış, kış şartları zorlaştı. Aniden ka- kar bastırdı ve şu gördüğünüz çadır kenti, ke-, kenti de dahil olmak üzere birçok çadırlar yıkıldı. E, bu çadırlar, ileride bir çadır var, daha ileride var, diğer kamplarda.
Ve burada yaşayanlar diğerlerinin yanına sığındı. Zaten her çadırda on on beş kişi var. Bir de yıkılan çadırlardan e, oraya gidenlerle beraber nüfus da daha da artmış oldu. Hava gerçekten soğuk. Biz çalışıyoruz ama doğal olarak yeterli değiliz. O nedenle halkımızın biraz daha gayret etmesini, sivil toplum kuruluşlarının biraz daha aktif olmasını istiyoruz. İnşallah bu insanların yanında olacağız. Bu zor zamanları birlikte geçireceğiz.